Elinde dolar olanlara Selçuk Geçer'den uyarı geldi. Dolar Türk lirası kuru yıl sonunda rekora ulaşacak. Sakın elinizdekini çıkarmayın. Bir doları bile olanlar ikiye katlayacak. Elinde bir doları bile olan köşeyi dönecek. Sakın satmayın, saç baş yolar pişman olursunuz. Dolar kurunda akıllara durgunluk verecek seviye. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'den elinde bir dolar bile olanlara çok önemli uyarılar geldi. Dolar kurunda Kasım ve Aralık ayının çok önemli olduğunu söyleyen Selçuk Geçer, satmayın uyarısında bulundu. Ünlü ekonomist aynı zamanda dolar kurunun geleceği yeni rakamı da açıkladı. Sert hareketler beklediğini söyleyen Selçuk Geçer, herkes görecek, dedi. Dolar kuruna ilişkin tahminleri ile sık sık konuşulan ünlü ekonomist Selçuk Geçer yeni tahminlerini sıraladı. Ünlü ekonomist doların yıl sonunda geleceği rakamı açıkladı. Elinde bir dolar bile olanlar için gelecek günlerin önemli olduğuna dikkat çeken Selçuk Geçer, mutlaka beklenmesi gerektiğini dile getirdi. Selçuk Geçer, yıl sonuna doğru yaklaşırken dolar yatırımcısı ne uyandı? Türkiye'nin ekonomisinin adeta bir bataklığa sürüklendiğini iddia eden Selçuk Geçer, Kasım ve Aralık aylarının dolar kuru için çok önemli olduğuna dikkat çekti. Dolar ile ilgili yeni tahminin yirmi sekiz Türk Lirası olduğunu söyleyen ünlü ekonomist yıl sonunda bu rakamın kaçınılmaz olduğunu da dile getirdi. Altın fiyatlarındaki yükseliş gibi dolar kurunun da bir anda sıçrayacağını ve daha da yükseleceğini söyleyen Selçuk Geçer, dolara olan talebin de her geçen gün artmaya devam edeceğini dile getirdi. Dünyada dolar kıtlığı beklentisi olduğunu da sözlerine ekleyen ekonomist Selçuk Geçer yıl sonu için tahmininin yirmi sekiz Türk Lirası olduğunu ifade etti. Ünlü ekonomist daha önce dolarla ilgili olarak yirmi ve otuz T L'ye kadar yükselebileceğini söylemişti. Ayrıca var olan enflasyonun daha da artış göstereceğini ve bu durumun insanları kötü etkileyeceğini de açıklamıştı. Günümüzdeki ekonomik duruma bakıldığında Geçer'in söylediklerinin doğru olduğu anlaşılabiliyor. Piyasayı doğru bir şekilde okuyan ve insanları doğru yönlendiren bu isim varlıkların korunmasına dair tavsiyelerde bulundu. Bu tavsiyelere uyanların kazançlı çıktığı görülmektedir. Bu sebeple Selçuk Geçer açıklama yaptığında onu takip edenlerin sayısı çok fazla olarak görülüyor. Gelecek durumla ilgili olumlu bir manzara çizmeyen ekonomist fakir kimselerin daha da fakirleşeceğini ve bunun yanında az sayıdaki zenginin de malına mal katacağını ifade etti. Orta sınıfın belirsizliğini ve pek çok insanın zorluk çekeceğini söyleyerek kalplere korku saldı. Bunun sonucu olarak dolardaki talebin de ciddi anlamda artacağı değerlendirmesini gerçekleştirdi.
Dolar kurunda yaşanan yükselişe dikkat çeken Geçer, dolara olan talebin artacağını söyledi. Yıl sonunda da dolar kurunu yirmi sekiz Türk Lirası olacağını belirten Geçer, satmayın uyarısı yaptı. Ekim, Kasım ve Aralık ayına dikkat çeken Selçuk Geçer, dolar birikimi yapanlar için şaşırtan bir tahminde bulundu. Doların sert hareketlerde bulunacağını ifade eden Geçer, herkes görecek, dedi. Bakın yatırımcıyı yıl sonunda ne bekliyor? Son üç ay içinde yatırımcıyı uyaran Selçuk Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor, dedi. Ekim, Kasım ve Aralık ayına dikkat çeken Selçuk Geçer, dolar birikimi yapanlar için şaşırtan bir tahminde bulundu. Doların sert hareketlerde bulunacağını ifade eden Geçer, herkes görecek, dedi. Bakın yatırımcıyı yıl sonunda ne bekliyor? Son üç ay içinde yatırımcıyı uyaran Selçuk Geçer, Ekim, Kasım, Aralık aylarına dikkat edin. Türkiye ekonomisi büyük bir bataklığa sürükleniyor, dedi. Dolar kurunda yaşanan yükselişe dikkat çeken Geçer, dolara olan talebin artacağını söyledi. Yıl sonunda da dolar kurunu yirmi sekiz Türk Lirası olacağını belirten Geçer, satmayın uyarısı yaptı.